Aklın yükü ağırdır. Çünkü akıl bir yönüyle insanı diğer tüm canlılardan ayıran bir ayrıcalık, bir yönüyle insanı sorumluluk altına sokan bir külfettir. Akıl insanın mazeretlerini geçersiz kılar. Bu yüzden biz insanlar akıl almaya, akıl edinmeye çalışır, akıllıca hareketler edip aklı selim davranmaya gayret gösteririz. Aklı selim davranabildiğimiz ölçüde yol alır, aklımızdan olduğumuzda yolda kalırız. Sözün özü, insan olarak hepimiz aklı selim olmaya özen gösteririz. Peki ama neden? Akıl genetik midir, sosyalleşerek mi öğrenilir? Aklı selim olmak neden önemlidir? Yani aklı selim olmaktan ne anlamak gerekir?
Evet, aklım selim davranmak, akıllı davranmak, bilinçli davranmak, değil mi? Başka vallahi tam net olarak bilemeyeceğim yani. İşte böyle.
İyilik demek. Bilmiyorum.
Her ikisi birlikte akıllı kemale ermiş olarak davranmaktır.
Aklı selim davranmak insanların kendi karakterine ve yapısına, eğitimine bağlı bir şeydir. İnsan ahlakına bağlıdır aklı selim. Daima iyi düşünür.
Akıllı ve düzgün bir yaşantıdan bahsetmektir. Ve bu da her ikisi gereklidir. Mutlaka insan genlerinden de bir şeyler getirecek, sosyalleşerek ve kültürel yaşamından da bir şeyler katacak. Mutlaka okuyacak artı. Okumadan da hiçbir şey olmaz.
Akıllıca yani kafanı kullanıp her şeyin iyiyi kötüyü görmek. Yani görebilmek. O öyle bir şeydir yani başka nasıl olur ki? Ya düzgün yola gitmek. Düzgün yola yani yolu düzgün.
Aklı selim hareketlerimizi bilerek kontrol altında kimseye zarar vermeden güzel bir insan şeklinde yaşamak.
Doğruluk en başta. Doğru olacaksan Allah'a, Allah'ımızın olduğuna, peygamberimizin olduğuna inanmak şartıyla günah işlememek için Allah'a dua edeceksin her zaman. Bu.
Ne için geldik? Dua için. Yani Allah yardımcımız olsun.
Hüküm ve kararlarında doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden ayırabilen akıl, sağduyu anlamındadır. Her insanda az veya çok aklı selim vardır. Aklı selimin Kur'an'da ve hadislerde geçen ve müfessirlerin genellikle bütün insanların yaratılışında bulunan hak dini ve onun mesajlarını kabul etmeye yatkın olan kabiliyet şeklinde yorumladıkları fıtratla yakın ilgisi vardır. Hazreti Peygamber de her çocuk fıtrat üzere doğar. Sonra anne ve babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar buyurmak suretiyle insanın yaratılışından sahip olduğu bu yüce değerin çevrenin etkisiyle bozulabileceğine dikkat çekmiştir. Kur'an'da geçen kalbi selim, aklı selime yakın bir anlam taşımaktadır. Bu nedenle selametini koruyabilmek için yaratılıştaki saflığını ve istikametini devam ettiren bir kalbe ya da vicdana sahip olmak gerekecektir.